Sevgili seyirciler, Ayşe Kiraz'ı arıyorduk. Çünkü Ayşe Kiraz'ın ciddi bir e, psiko, yani ruhsal e, hastalıkları var, psikiyatrik hastalıkları var. Diğer tarafta e, kocası kızımı e, mağdur etti. Nerede olduğunu bilmiyorum. Sonra da bir iş arkadaşı diye biri, Selvi isimli biri çıktı. Yanına aldı, kızımı bu kadından kurtaramıyorum dedi.
Kurtarsın kızımı, kurtarın.
Fakat dün yayından sonra sevgili seyirciler Ayşe Kiraz bulundu.
Aferin. Kurban olurum Esra Hanım.
Ama şimdi o amaya geleceğim. Dün neler yaşandığını size anlatmak istiyorum. Şimdi dün akşam biz Selvi Hanım'ı e, İstanbul'a getirmek üzere e, saat yirmi iki Kayseri'den kalkan bir otobüse bindirdik. Tam otobüse bindiğinde Selvi Hanım'ın aklına bir şey geldi. Dedi ki, ay dedi bu akşam saat yirmi üçte Ayşe benden eşyalarını almaya gelecekti.
Ha, yanındaydı Esra Hanım, yanındaydı onun.
Ee, şimdi ben dün yayın, bütün yayın boyunca da şunu sordum. Kaç gündür kayıp? on beş gündür kayıp. Ee, kendisiyle iletişim kuruyor musunuz? Hayır. Ama enteresan, otobüse binince bazen öyledir. Kiminin tuvalete gidince aklı çalışır, kimi yolda yürüyünce, kiminin de otobüse binince.
Yalan, yalan.
Otobüse binince dedi ki Ayşe dedi gelip benden eşyalarını alacak.
He.
Doğru söylemiş. Saat yirmi iki otuz ve yirmi üç gibi Ayşe kızım bir anda eşyalarını almak üzere Selvi Özmüş'ün evine gidiyor.
Ortaya çıktı.
Orada Selvi'nin oğlu da var. Hep beraber karakola gidip şikayetçi oluyorlar. Şimdi normalde biz Ayşe'yi ararken Ayşe şikayetçi oluyor.
He. He. Ayşe'nin.
Sonra bu arada biz kocayı Serdar'ı buraya getirip onu otobüse bindirmeye çalışırken e, Ayşe bulununca otobü <laughs> otobüse bindirdik mi indirdik mi orayı hatırlamıyorum.
He. He.
Ha bindi değil mi? O da otobüse binip indi. Ayşe bulununca karakola gitti.
He.
Fakat tabii şimdi şöyle de bir durum var. Bugüne kadar yani belli bir süreye kadar vasisi Ayşe'nin kocasıydı. Şimdi vasi adayı anne.
Evet.
Ee, dün e, eşi bana teslim edin dediğinde e, sanırım e, hani Ayşe'nin rahatsızlığı ile ilgili nereyi öyle değil mi? Yanlış söylemiyorsam bize belirtilen ve bildirilen savcı hani kadın sığınma evine mi gidecek yoksa istediği bir adrese mi gidecek? Vasi olmadığı için kocaya teslim edemeyiz diyorlar ve Ayşe şu an gene ortada yok.
Hayır. Hayır.
Yalan sakladı, sakladı.
Yani e, daha yirmi dört saat olmadı.
Yalan Esra Hanım sakladı.
Hani tam dün bulduk. Şu anda ama kadın sığınma evinde mi, başka bir yerde mi şunu bilmiyorum.
Sakladı o, sakladı.
Ama en azından Ayşe'nin varlığına ve iyi olduğuna Selvi Özmüş'le e, diyalog kurduğuna dair en önemli bilgilere, olaylara dün gece şahit olduk. Selvi Hanım hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Kimle
Ee,
Sen bir gebersen de gitsen sen.
görüşüyorum ben?
kelimeli, bakın o
Hoş bulduk.
Sana koymayacağım, buradan çıkacağım, sana koymayacağım.
kelimeleri söyle.
Bunları alacağım senden. Anladın mı?
Bak Esra Hanım, kapatırım.
Hakaret edemezsiniz.
Ha.
Dinleyin, rica ediyorum. Selvi Hanım, dün yayında da sizinle konuşmuştuk. Ee, Ayşe Kiraz'ın iki gün evinizde kaldığını, e, evden ayrıldığını, hatta komşularınızın e, Ayşe'den rahatsız olduğunu, alt kat komşunuzun bir daha
Evet. Rahatsız olmadığını kardeşim bak
Ha bak.
ben sizin kardeşiniz değilim, kardeşiniz değilim.
ben dün de söyledim, siz yanlış siz yanlış anlatıyorsunuz.
Aşk, hayatım kayıtlarda var senin dün canlı yayında söylediklerin.
Ben dün
Ben de söylenenleri kolay unutan biri değilim.
on birde dışarı
Alt
Aynen öyle.
çıkarttım.
komşunun e, bundan rahatsız olduğunu, gece saat yirmi üçte Ayşe'nin evden tek başına çıkıp gittiğini söylediniz.
Kovduğunu söyledi.
çıkıp gittiğini ben çıkarttım.
on beş gündür de,
Ben çıkarttım, binanın dışına çıkmadı diyorum.
peki on beş gündür de kayıp olduğunu, nerede olduğunu bilmediğinizi, evet, ne oldu da, ne oldu da dün akşam yirmi üçte sizin evinize geleceği aklınıza geldi?
Bilmiyordum. Bilmiyordum. Pazartesi günü geldi. Ben üstümü başımı alacağım dedi.
Hı hı.
Salı günü ben üstümü başıma alacağım diyerek üstüm başım yok diyerek bir iş yerine girmiş, çalışıyormuş.
Hı.
He canım he he. Zaten yok yok diyor.
Evet.
Ondan ben de dedim ki kızım çarşamba günü ben buradan işten on birde çıkıyorum. Gel kapıya üstün başını vereyim dedim. Ve dün siz de beni aradınız. Ben otobüse bindim, geliyordum.
Sonra?
Sonra da ben otobüse binip geldikten sonra gelinimle çocuklarım evime geldiler. Ben dedim böyle böyle gelirse göndermeyin, polis çağırın dedim.
Evet. Peki Selvi Hanım, tekrar soruyorum. Dünkü yayın e, bandımız hala e, canlı.
Evet.
Dün size dedim ki Ayşe'yi en son ne zaman gördünüz? Siz de dediniz ki on beş gün önce.
Ayşe mi?
Bu kadın kaç gündür kayıp dedim?
Evet.
on beş gündür dediniz.
Beş, beş gündür
Evet.
Bakın bu on beş gün boyunca kendisiyle hiç iletişim kurdunuz mu?
Esra Hanım, beş gündür.
Hiç görüştünüz mü diye sorduğumda bana dediniz ki hayır.
Hayır. Hayır.
Ama şimdi diyorsunuz ki o salı günü
Evet.
He.
geldi. Selvi ben senden eşyaları alacağım.
Aynen.
Tamam, bu bilgiyi niye dün vermiyorsunuz mesela?
Aynen öyle.
Benim kafam gitti ki ben hatırlayamadım.
Niye kafan gitti? Hayırdır?
Anladım.
Hayırdır?
Otobüse binince gelebil yani Ayşe'nin gelebilme ihtimalini düşünerek çocuklarınızı eve gönderdiniz.
Aynen.
Hadi ben de bunu yedim diyelim.
He.
Ee, Ayşe eve geldikten sonra dün akşam evde kim vardı?
Gelinimle torunlarım vardı. Bir de oğlum vardı.
Oğlunuz vardı. Siz de bu durumda otobüsten indiniz.
Evet. Evet.
Nereye gittiniz? Evinize gittiniz.
Evet. Geldim polislerle çocuklarım evde.
Peki Ayşe'yi gördüğünüzde ona ilk hangi soruyu sordunuz çok merak ediyorum.
Yalana bak yalana, yalana.
Hiçbir şey sormadı. Ablacığım dedi ki senin yaptığın iyiliğe karşı bunlar mı dedi.
Benim kızım yabancı erkeğin yanına girmez.
Siz ona hangi soruyu sordunuz?
Anladın mı? Ben, benim kızım yabancı erkeklerin yanında oturmaz.
Ben de dedim ki Hazar öyle tutanak tuttular gönder.
Selvi Hanım,
Evet.
Kimi kandırıyorsun?
şimdi siz normal şartlarda ben bu annenin yaşadıklarını yaşamış bir kadınım. Benim de kızım benden şikayetçi oldu
Evet.
He, aynen.
Evet.
e, demiştiniz. Yani siz de kızınızla iletişim ve diyalog kuramayan bir annesiniz.
He.
Evet.
Aynen öyle.
Siz bu annenin karşısında olmak yerine niye yanında olmayı tercih etmediniz?
Gitmedi. Kullanacak onu.
Yanındaydım.
Onu kullanacak. Çalıştığını yiyecek. Bir şekilde kullanacak onda.
Çalıştığını neyini yiyeceğim ya ben neyini yiyeceğim?
İki aydır çalışıyormuş benim kızım orada.
E, iki ayda çalışıyor da ben sen,
İki ay...
sen geldin kızı oradan kovdurdun. Sen durdurmadın.
Nereden kovdurdum? Kızımı aramak kovdurmak mı oluyor? Söyle hele bana bir tane. Benim daha...
Tamam da işte o iş yeri de baktı ki huzursuz oluyor, çıkarttı iş yerinden.
Dur. Dinle dinle. Ayşe'den sonra benim dört tane daha kızım var. Duy duy. Anladın mı? Dört tane damadım bağlansın. Ben nasıl bir kadınısam. Kızlarıma nasıl bir zarar veriyorsam.
Nasıl bir kadınsın paracı?
Bütün
Tamam
Peki
tanıyanlar hep bağlansın.
bağlansın.
Benim annem bağlansın.
e, şu anda Ayşe'nin nerede olduğunu biliyor musunuz?
Ha. Biliyor.
Ayşe'yi dün polisler aldı gittik.
Evet.
Davacı oldum hepsine. Geldiler, geldiler benim evimde üstü başı vardı verdim.
He.
Polisler nereye götürdüyse bilemiyorum.
Yani Ayşe size peki son abla beni merak etme işte ben e, şuraya gideceğim şurada kalacağım dedi mi?
Ağza bak ağza.
Görüştünüz mü onunla?
Hayır, kesinlikle bir şey söylemedi. Hani kocası bahsisiydi, hani annesi bahsisiydi.
Selvi Hanım, ben şunu merak ediyorum.
Ben.
Şimdi sinir
Vasi olduğunu öğrendiğinize göre mutlaka hastalığı da kabul etti bu arada.
Aynen öyle. He he daha kabul etmiyor baksana.
Buyurun.
sinirlendiğiniz ve saat gecenin on birinde dışarı çıkarttığınız kadının kıyafetlerini niye vermediniz? Ben olsam hiç istemem mesela.
Aynen öyle.
Böyle
Bak bana ne dedi? Dedi ki abla bunlar burada dursun, ben sonra gelip alacağım.
İstemem. Niye alıyorsunuz? Bak başınız belaya giriyor. Sizin tor-
Ayşe o çamaşırları iş yerinde bıraktı, kaçmadı mı?
torununuz var, çocuklarınız var. Niye Ayşe Hanım'ı alıyorsunuz, onunla uğraşıyorsunuz?
Kaçmadı mı, haberin yoktu. Nasıl Ayşe seni bulmuştu o çamaşırı almış?
Sen olsan sen ne yaparsın?
He? Kirli çamaşırın nesini almış?
Sen olsan sen ne yaparsın? İyiliğe karşılık bu mu?
Bakın. on
Sen ne, sen ne demeye çalışıyorsun kadın?
Ben onu halı dokuyarak büyüttüm. Ben tarlalarda çalıştım.
Sen kendi elinden, sen kendi elinden görümceğin satmışsın, kendi elinden kızın büyük adamlara satmışsın.
Sabahlara kadar halı dokudum. Anladın mı? Ha?
Sen altıncının
Bağlansın. Beni bütün Türkiye tanıyor.
Yakıştırmayın.
Anladın mı?
Sizi bütün Türkiye nereden tanıyor?
Beni herkes tanıyor Esra Hanım. Ben tarlalarda çalıştım. Halı dokudum. Bütün Kayseri tanır, Horsana tanır, Argıncık tanır. Hepsi bağlansın.
Ya bak valla yirmi yıldır ekrandayım, şu iddiada bulunamam.
Hepsi bağlansın.
Bütün Türkiye beni tanımıyor. Eminim hiç görmeyen, izlemeyen birileri de vardır yani.
Yok diyorum yani. Yok diyorum yani. Yani benim konum komşum beni hep tanıyor Esra Hanım.
Ha, kim olduğunuz, kim olduğunuzu bilirler.
Aynen öyle. Benim
Şimdi Selvi Hanım telefonu kapattı. Ekip arkadaşlarım tekrar bağlayacaklardır.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.